Türkiye'nin tamamının deprem bölgesi olduğunu belirten Kayseri Jeoloji Mühendisleri Odası İl Temsilcisi Mustafa Umut Özdemir, Kayseri'nin de üzerinde bulunduğu fayın büyük depremler üretebileceğini söyledi. Kayseri'nin depreme hazır olmadığını belirten Özdemir şöyle konuştu.
Ee, şöyle diyeyim, e, Türkiye deprem bölgesi. Yani aslında depremler artmadı, tekrar ediyor. Bu e, deprem faylar kendini tekrar eden bir yapıya sahip. Yani mesela bir fay yirmi yılda bir deprem üretme kapasitesine sahip. Bazı fay, yani her fayın belirli bir e, periyotlarla deprem üretme özelliği var. Normalde bu e, zamanında olan depremler şimdi yeniden tekrar ediyormuş gibi. Şöyle diyeyim, e, Türkiye'de dört tane ana fayımız var. Birisi Kuzeydoğu Anadolu fayı, birisi Doğu Anadolu fayı, bir de Ecemiş fayımız var, Kayseri'nin de bulunduğu, bir de Menderes Masifi var. Menderes Masifi İzmir bölgesinde sürekli deprem üreten bir yapıya sahip. Ee, Kuzey Anadolu fayı Türkiye'nin doğusundan başlayıp batısında İstanbul, Çanakkale'de biten bir fay. Doğu Anadolu fayı da yine doğudan başlayıp Adana'dan çıkan bir fay. Ee, Doğu Anadolu fayının hemen üstünde Ecemiş fayı var. Biz bu fay kuşağının üzerindeyiz. Ee, yüksek deprem üretme kapasitesine sahip bir fay. Şöyle diyeyim, altı buçuk yedi şiddetinde deprem üretme kapasitesine sahip bir fay. Ama bu altı buçuk yedi üretmeyecek de üretecek diye bir şey yok. Düşük de üretebilir ama altı buçuk yedi de üretebilir. Pek hazır değil. Yani bazı bölgeler, özellikle yumuşak zeminli bölgeler depremde büyük risk teşkil eden bölgelerimiz. Zemin sağlam olmadığı için o aynı o zemine uygun binalarda yapıldığını pek düşünmüyorum. Kendince önlemek almak istese yeni binaları iki bin on bir sonrası, iki bin sekiz sonrası yapılan binaları tercih, deprem konusunda tercih etmelerini öneririm. Çünkü iki bin sekiz sonrası yapılan binalar bir önceki binalara göre daha sağlam. Ama bu e, binaların her nasıl yapıldığı da önemli. Bu konuda zemini de çok önemli. Çünkü zemin e, depremi en iyi, en çok etkisinin değiştiren faktör. Depremsiz günler diliyorum. İnşallah Allah deprem, büyük deprem göstermesin. Küçük depremlerle e, faylardaki yük azalsın.